Evet arkadaşlar, üçüncü sezonumuzun ilk bölümünü hep beraber izledik.
Emeği geçen ekibimize, oyuncu arkadaşlarımıza ve bizi severek izleyen siz değerli izleyicilerimize sonsuz teşekkür ediyoruz.
Yeni sezonumuz tekrardan hayırlı olsun. Küçük şampiyonumuza kocaman sevgiler.
Kan Çiçekleri solmaz.
Kan Çiçekleri solmaz.
Dizi oyuncuları Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş yepyeni sezonu karşılarken canlı yayın yaptı ve Yağmur Yüksel Barış Baktaş'ın kısa canlı yayınından yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Artık Kan Çiçekleri üçüncü sezon başladı. Herkes merakla ekran başında Kan Çiçeklerini izliyor. Bakalım yeni bölüm nasıl başlayacak? Videonu beğenirseniz kanalımıza destek olmak için videonu beğenip arkadaşlarınızla paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.